Hangisi yağlı güreşteki oyun türlerinden biridir? A. Deve hörgücü, B. Fil hortumu, C. Ahtapot vantuzu, D. Tilki kuyruğu.
Yani ahtapot vantuzu değil kesinlikle. Tilki kuyruğu diye de bir şey duymadım. Fil hortumu da belki olabilir. Bu deve hörgücü belli yani. Hani burada da çift cevap hakkımı kullanmayabilirim. Çünkü ne diyeceğim? Fil hortumu diye hiçbir şey duymadım ya. Güreşlerde. Fil hortumu. <laughs> Tilki kuyruğu olabilir mi? Zannetmiyorum. Deve hörgücü yani. Bu belli yağlı güreşlerde. Yani deve hörgücü çok yakın geliyor kulağıma. Duymuşluğum var. Ama ahtapot vantuzu güzelmiş <laughs> gerçekten. Çok başarılı bir buluş. O kesinlikle değil, onu biliyorum yani. Yani fil hortumu da çok alakasız geldi. Şeyle düşünecek olsam yağlı güreşleri gözümün önüne getiriyorum. Keşke yağlı güreş pantolonu falan <laughs> sorsaydım.
Kısmet.
Ha, bak cevap ver deme. Bak ona hemen cevap verirdim. <laughs>
Kısmet. Manda derisinden yapılır.
Değil mi? Evet. Onları. Tilki kuyruğu, hani tilki kuyruğu hani arkadan dolanıyor acaba, hani öyle bir hareket mi diye düşündüm. Hani olabilir mi öyle bir hareket? Hani burada şey falan deseniz nasıl? Onların terimleri başka. Bayağı bir terimleri var. Mesela boyunduruk falan. Değil mi? Şöyle boynunu tutuyor. <laughs> Ona boyunduruk deniyor anladığım kadarıyla. Öyle bir şey olsa bak mesela
Kafa kol.
olabilir. Ha, sonra bilmem ne kapanı, değil mi?
Kurt kapanı.
Ha, bak siz de biliyorsunuz bayağı. Yani yapacak bir şey yok. Yani deve hörgücü burada çekilecek de bir durum yok zaten. Deve hörgücü çok mantıklı geliyor bana. <laughs> Uzatmayalım. A deve hörgücü son kararım.
Ha. Tüh. Keşke şeyi kullansaydım. Neydi? %50. Çünkü tilki kuyruğunu son anda şey etmiştim. Evet, doğru. Deve hörgücü nerede vardı peki?
Peki çift cevap jokerini kullansaydık tilki kuyruğu der miydiniz?
Derdi. Yani hayır, ikisini de tabii ikisini diyecektim, ikisi arasında. Bak onu düşünemedim.
Ya keşke kullansaymışız.
Gerçekten düşünemedim onu. Evet.
Değil mi?
Evet. Jokerleri eve götürme.
Deve, aslında deve hörgücünün şöyle bir durumu da var.
Evet.
Deve güreşlerinden de biraz böyle oraya gidiyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Götürüyor insanı, geri getiriyor. Ama tabii mantık olarak ilk akla gelen deve hörgücü.
Doğru söylüyorsunuz, doğru. Evet, evet, evet.
Ama öyle bir tabir var mıydı? Yok.
Evet.
Maalesef.
Evet, aslında iyi mantık yürütmüşüm ama maalesef.
Keşke jokeri kullansaydım.
Evet, kullansaydım onu geçecektik, kesin geçecektik.
Değil mi?
Çünkü ikisi
Çünkü fil hortumu ve ahtapot vantuzu demeyeceğimize göre ikisinden biri olacaktı.
evet, aynen.
O zaman belki de bu sorunun üzerinden atlayacaktık.
Atlayacaktık, evet. İşte bunu şey etmeyecektik.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Sizi 50 bin lirayla uğurluyoruz.
<laughs> Peki. Oldu.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.